BRT ekranlarından gün ortasından mutlu günler sayın seyirciler. Günün getirdiği gelişmelerle karşınızdayız. Türkiye'de yaşanan depremde yaralar sarılmaya çalışılırken yargı süreci de Türkiye'de olduğu gibi Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde de yakından izleniyor. Cumhurbaşkanı Ersin Tatar, Adıyaman İsias Otel'de yaşamını yitiren öğrencilerin acısını yaşadıklarını ifade ederek bu acıyı unutmak asla mümkün değil. Yavrularımızı, meleklerimizi unutmamak ve isimlerini yaşatmak için elimizden geleni mutlaka yapacağız dedi. Cumhurbaşkanı Tatar, İsias Otel'e yönelik soruşturmanın sürdüğüne de vurgu yaparak Türkiye Adalet Bakanı gerekenin yapılacağına dair bize güvence verdi dedi.
Cumhurbaşkanı Ersin Tatar, Türkiye'de meydana gelen deprem felaketi ve yitirilen canlarla ilgili açıklamalarda bulundu. Cumhurbaşkanlığından yapılan yazılı açıklamada Cumhurbaşkanı Tatar katıldığı bir Web TV programında Adıyaman'a giden Gazi Mağusa Türk Maarif Koleji öğrencilerinin acısını yaşadıklarını ifade ederek bu acıyı unutmak asla mümkün değil. Yavrularımızı, meleklerimizi unutmamak ve isimlerini yaşatmak için elimizden geleni mutlaka yapacağız dedi. Bu felaketin yaralarının sarılması için Türkiye'deki kardeşlerimizle birlikte gerekenin yapılacağını biliyorum. Temennim bir kere daha böyle acıların yaşanmamasıdır ifadelerini kullanan Cumhurbaşkanı Tatar, İsias Otel'e yönelik soruşturmanın sürdüğüne dikkat çekti. Cumhurbaşkanı Tatar, söz konusu otele yönelik soruşturmanın başlatılması için ilk günden girişimlerde bulunduk. Bu girişimimiz sonrasında otel enkazından soruşturmanın sürdürülebilmesi için gerekli numuneler alındı. Ben bizzat Türkiye Cumhuriyeti Adalet Bakanı Bekir Bozdağ'ı da arayıp soruşturmanın takipçisi olduğumu bildirdim ve gereken bilgileri aldım. Adalet Bakanı Bozdağ gerekenin yapılacağına dair bize güvence verirken bunun hemen sonrasında da tutuklamalar başladı, dedi. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin büyük bir hassasiyetle her zaman olduğu gibi Türkiye ile birlikte olduğunu vurgulayan Cumhurbaşkanı Tatar, deprem felaketinin ilk gününden itibaren toplanan bağış ve çeşitli yardım malzemelerinin gönderildiğini, iş insanları ve belediyelerin arama, kurtarma ve enkaz kaldırma faaliyetlerinde kullanılmak üzere pek çok iş aracı gönderdiklerini belirtti. Cumhurbaşkanı Tatar, Adıyaman'da 1000 adet konteyner konutun inşası için de girişim ve çalışmaların devam ettiğini anımsattı. Deprem felaketinde evlatlarını ve yakınlarını yitiren ailelerin acısını paylaşan ve bir kez daha başsağlığı dileklerinde bulunan Cumhurbaşkanı Tatar, Deprem felaketinde yitirdiğimiz şampiyon meleklerimizin anılarını yaşatmak için yapılacak olan salona Şampiyon Melekler adı verileceğini belirterek bu büyük acıyı unutmamız asla mümkün olmayacak. Onları hiçbir zaman unutmayacağız. Evlatlarımız Gazi Mağusa Türk Maarif Koleji şehitleri Şampiyon Melekler adıyla özdeşleşti. Şampiyonluk kupasını Adıyaman'da almak isteyen evlatlarımızın adının bu okulla birlikte yaşatılması gerekir şeklinde konuştu.
Türkiye'de yaşanan deprem felaketi için Kıbrıs Türk İnşaat Müteahhitleri Birliği'nin afet bölgelerine yardım çağrısı üzerine organize olarak Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nden Türkiye'ye giden ekipler dün akşam yurda döndü.
Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nden Türkiye'deki deprem bölgelerine giderek çalışmalara destek olan ekipler adaya döndü. Ekipler deprem bölgesinde çok sayıda can kurtarmış ve çalışmalara önemli katkıda bulunmuştu. Ekipler depremin hemen ardından Kıbrıs Türk İnşaat Müteahhitleri Birliği'nin çağrısıyla organize olarak deprem bölgesine intikal etmişti. Kıbrıs Türk İnşaat Müteahhitleri Birliği Başkanı Cafer Gürcafer, ekiplerin dönüşü nedeniyle BRT'ye açıklamada bulundu. Gürcafer, ekiplerin çalışmalara katılarak hem birçok canın kurtarılmasına hem de birçok insanın cenazesine ulaşılmasına destek verdiğini söyledi.
Arkadaşlarımız giderken bir can bile kurtarabilirsek bizim için paha biçilmez bir değerdir demiştik. Gittiler, birçok canın kurtarılmasına katkı koydular. Birçok insanın da cenazesine ulaşmasına katkı koydular. Görevlerini tamamladılar ve geldiler arkadaşlarımız. Hepsine minnettarız yaptıkları katkılardan dolayı. Herhangi bir sıkıntı yaşamadık. Devletten de bu arkadaşlarımıza ihtiyaç duyanlara psikolojik destek vermesiyle ilgili bir talepte bulunduk. Bununla ilgili de bir girişim başlatacak.
Türkiye iki büyük deprem felaketinin yaralarını sarmaya çalışıyor. 9 saat arayla meydana gelen depremlerin ardından arama kurtarma çalışmalarında sona gelinirken birçok yerde enkaz kaldırma çalışmaları yapılıyor. Bölgede artçı sarsıntılarsa sürüyor.
Türkiye'de Kahramanmaraş merkezli depremlerde hayatını kaybedenlerin sayısı 40 bini aştı. 10 ilde etkili olan ve büyük yıkıma neden olan depremlerin ardından arama kurtarma çalışmalarında sona gelinirken birçok yerde enkaz kaldırma çalışmaları yapılıyor. Bölgede hasar tespit çalışmaları da sürüyor. Deprem bölgesinde konut yapımı için belirlenen alanlarda da mikro bölgeleme ve zemin etüt çalışmaları yapılıyor.
Bu arada AFAD Deprem ve Risk Azaltma Genel Müdürü Orhan Tatar, bölgedeki toplam artçı sayısının 6040'a ulaştığını belirterek artçı sarsıntıların bir süre daha devam edeceğini söyledi. Bölgede her 3-4 dakikada bir artçı sarsıntı yaşandığını ifade eden Tatar, hasarlı binalardan uzak durulması gerektiği konusunda uyardı. Öte yandan Türk Hava Yolları, Kahramanmaraş merkezli depremlerden etkilenen afet bölgesinden 256.754 kişiyi tahliye etti. Dünyanın birçok ülkesinden de asrın felaketi olarak nitelendirilen Kahramanmaraş merkezli depremlerden etkilenen afetzedelere yönelik yardımlar gelmeye devam ediyor.
İlk ve orta dereceli okullarda ikinci dönem yarın başlıyor sayın seyirciler.
Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlı ilk ve orta dereceli devlet ve özel okullarda ikinci dönem yarın başlıyor. 15 günlük tatilin ardından 2022-2023 öğretim yılı ikinci dönemi 6 Şubat'ta meydana gelen deprem felaketinden dolayı Bakanlar Kurulu kararıyla 20 Şubat'a ertelenmişti. Öğretim yılının ilk dönemi tüm okullarda 31 Ocak'ta karnelerin dağıtılmasıyla tamamlanmıştı. İkinci dönemin ilk öğretimde 16 Haziran'da, orta öğretimde ise 8 Haziran'da tamamlanmasıyla 3 aylık yaz tatili başlayacak. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde İlköğretim Dairesi'ne bağlı 127 okulda yaklaşık 25 bin, Genel Orta Öğretim Dairesi'ne bağlı 49 okulda öğrenim gören yaklaşık 23 bin, Mesleki Teknik Öğretim Dairesi'ne bağlı 12 okulda yaklaşık 4 bin ve Taner Akçan Çıraklık ve Yetişkin Eğitimi Merkezi'nde ise yaklaşık 400 öğrenci eğitim görüyor.
Milli Eğitim Bakanı Nazım Çavuşoğlu yoğun bir ders dönemine verilen kısa ara sonrasında ikinci dönemin hayırlı olmasını temenni etti.
Milli Eğitim Bakanı Nazım Çavuşoğlu, 2022-2023 eğitim öğretim yılı ikinci dönemine ilişkin mesaj yayımladı. Çavuşoğlu mesajında deprem dolayısıyla büyük üzüntü duyduklarını, ölenlerin asla unutulmayacağını söyledi. Çavuşoğlu, yapılan girişimler ve Türkiye Cumhuriyeti Milli Eğitim Bakanlığı'yla sağlam temeller üzerine kurulan kurumsal işbirliğiyle eğitimde önemli bir atılım gerçekleştirme noktasında olunduğunu ifade etti. Çavuşoğlu, mevkidaşı Türkiye Milli Eğitim Bakanı Mahmut Özer'le gerçekleştirdiği görüşmeler neticesinde eğitime önemli bir katkı yapıldığını hatırlatarak Türkiye'den gönderilen akıllı tahtalar ve eğitim materyallerinin okullara dağıtımının devam ettiğini belirtti.
Bakan Çavuşoğlu, gönderilen materyaller doğrultusunda özel eğitim alanında da çok önemli adımlar atılmakta olduğunu ve çok yakın zamanda öğrencilerin hayatlarını kolaylaştıracak, eğitimlerini ise geliştirecek bir yapıya kavuşulacağını ifade etti. Mesajında öğretmenlere gayret ve fedakarlıkları nedeniyle teşekkür eden Çavuşoğlu, başarılarla dolu bir eğitim öğretim dönemi diledi. Bakan Çavuşoğlu, öğrencilerden de iyi bir motivasyon ve istekle derslerine sımsıkı sarılmalarını, hayalini kurdukları hedefe ulaşmak için azami gayret göstermelerini istedi.
Türkiye'de deprem felaketinde çok sayıda öğrenci ve öğretmenini kaybeden Gazimağusa Türk Maarif Koleji de yarın ders başı yapacak. Gazimağusa Türk Maarif Koleji'nde ilk ders gününde diğer okullardan farklı bir program uygulanacak.
Gazimağusa Türk Maarif Koleji'nde yarın yeni dönemin ilk ders zili çalacak. Okulun ilk ders gününde elbette ki dersten çok depremde hayatını kaybeden öğrenci ve öğretmenlerin acısı yaşanacak. Okulda yarın neler yapılacağı konusunda okul müdürü Savaş Moralı BRT'ye bilgi verdi. Moralı, sabah öğrencilere yapacağı kısa konuşmanın ardından öğrenci ve öğretmenleri 8.30'a kadar serbest bırakarak birbirlerine sarılarak destek olmalarına fırsat vereceklerini söyledi. 8.30'dan 10'a kadar sınıflarda sohbet şeklinde zaman geçirileceğini söyleyen Savaş Moralı, ondan itibaren de mümkün olduğunca ders yapılacağını kaydetti. Moralı, sağlık personeli ve ambulansla birlikte psikolojik danışmanların da okulda hazır bulunacağını vurguladı.
Sayın seyirciler, Lefkoşa Türk Belediyesi Lefkoşa'daki tüm devlet okullarında temizlik çalışması gerçekleştirdi. Ayrıntılarına bakalım.
Lefkoşa Türk Belediyesi 2022-2023 eğitim yılı ara döneminde Lefkoşa'daki ilk ve orta dereceli tüm devlet okullarında geniş kapsamlı temizlik çalışması gerçekleştirdi. Belediyeden yapılan açıklamaya göre Lefkoşa Türk Belediyesi Temizlik Şubesi ile Park, Bahçeler ve Trafik Aydınlatma Şubesi koordinasyonunda toplam 38 devlet okulunda gerçekleştirilen çalışmalarda genel temizlik, çöp kaldırma, kuru ot temizliği, ağaç budama işlemleri yapıldı. Lefkoşa Türk Belediyesi Trafik Şubesi ekipleri de okul önlerindeki kasis yaya geçitlerinin kontrolünü yaparak eksiklik olan noktalara müdahale etti.
Cumhuriyet Meclisi Genel Kurulu yarın toplanıyor. Meclisin gündeminde bazı yasa tasarıları ve raporlar bulunuyor.
Bunların ikinci birleşimini açıyorum.
Türkiye'de meydana gelen deprem nedeniyle ertelenen Cumhuriyet Meclisi Genel Kurulu pazartesi günü toplanıyor.
Asım Akansoy,
Cumhuriyet Meclisi'nden yapılan açıklamaya göre saat 10'daki toplantının gündeminde 1986 Mali Yılı Bayrak Radyo Televizyon Kurumu Kesin Hesap Yasa Tasarısı ve Sayıştay Komitesi'nin tasarıya ilişkin raporu, Türkiye Cumhuriyeti Hükümeti ile Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Hükümeti arasında askeri sağlık alanında işbirliği protokolünün onaylanmasının uygun bulunmasına ilişkin onay yasa tasarısı ve Hukuk, Siyasi İşler ve Dış İlişkiler Komitesi'nin tasarıya ilişkin raporu, Katma Değer Vergisi Değişiklik Yasa Tasarısı ve Ekonomi, Maliye, Bütçe ve Plan Komitesi'nin tasarıya ilişkin raporu bulunuyor.
Serhat İzlem Gürçal Alçoğlu, Olgun Amcaoğlu, Erhan Arıklı, Galip Atalay, Fikri Ataoğlu, Suna Çatun, Devrim Barçın, Ayşegül Baybars, Özdemir Berova, Filiz Besim, Ceyhun Birinci, Resmiye Eroğlu Canaltay,
Mecliste Kıbrıs Türk Eczacılar Birliği Değişiklik Yasa Tasarısı'nın 3.
Armağan Candan,
görüşmesi de yapılacak.
Hüseyin Çavuş, Nazım Çavuşoğlu.
Sayın seyirciler, çeşitli iş kollarında örgütlü 14 sendika yarın maaş kesintileriyle ilgili yasa gücünde kararnamenin iptali talebiyle Anayasa Mahkemesi'ne başvuruyor. Sendikalar saat 9.30'da konuyla ilgili olarak Anayasa Mahkemesi'ne başvuracak.
14 sendika maaş kesintileriyle ilgili yasa gücünde kararnamenin iptali talebiyle Anayasa Mahkemesi'ne başvuruyor. Deviş, Kıbrıs Türk Amme Memurları Sendikası, Hür-İş, Kamusen, Kıbrıs Türk Öğretmenler Sendikası, Kıbrıs Türk Orta Eğitim Öğretmenler Sendikası, Türksen, Güçsen, Koopsen, Vergisen, Tıp-İş, Maliyesen, Dayü Birsen ve Çağsen tarafından konuyla ilgili olarak yapılan ortak açıklamada, depremden sonra Kıbrıslı Türklerin devletten çağrı beklemeden gönüllü bir şekilde yardıma koştuğu, yardım kampanyalarına destek verdiği büyük bir dayanışma örneği gösterdiği belirtildi. Deprem yaralarının sarılmasında sendikaların sorumluluk hissettiğine de vurgu yapılan açıklamada, bu çerçevede şeffaf, hesap verilebilir ve denetlenebilir projelerin destekleneceği ifade edildi. Sendikaların ortak açıklamasında hükümetin kazanç ve maaş üzerinden zorunlu bağış toplamak istemesinin adil ve hukuki olmadığına da vurgu yapıldı. Açıklamada bağış ve dayanışmada gönüllülüğün esas olduğu kaydedildi.
Gün ortasını noktalıyoruz. Gelişmelerle yeniden karşınızda olacağız. Şimdilik hoşçakalın.
Engelsiz Haber Bülteni'nden merhaba. Acımız büyük. Türkiye'de asrın felaketi olarak nitelendirilen depremde 38 binin üzerinde can kaybı oldu. Depremde 49 Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti vatandaşımızı da kaybettik. Depremde okullar arası spor müsabakası için Adıyaman'da bulunan öğrenci, antrenör, veli ve öğretmenlerden oluşan Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti kafilesinden 35 kişi otel enkazı altında kalarak can verdi. Olay yerinde günlerce süren arama kurtarma çalışmalarının hep mutlu bir haberle noktalanması beklendi. Ancak tüm çabalara rağmen enkaz altında kalan 35 KKTC vatandaşından kurtulan olmadı. Depremde ölen diğer 14 KKTC vatandaşı ise çeşitli nedenlerle deprem bölgesinde bulunuyorlardı. Depremde hayatını kaybeden Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti vatandaşları ülkeye getirilerek defnedildiler. Deprem konusu uzmanların da katılımıyla gerçekleştirilen toplantıda Cumhurbaşkanlığında masaya yatırıldı. Cumhurbaşkanı Tatar'ın başkanlığında gerçekleştirilen toplantıda Türkiye Cumhuriyeti'nde yaşanan depremin analizi yapılarak Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde bulunan binaların mevcut durumu değerlendirildi. Alınması gereken tedbirler görüşüldü. Toplantıda halk sağlığının ve güvenliğinin birinci öncelik olduğu kaydedildi. Gerekli her adımın kararlılıkla atılacağının altı çizildi. Adıyaman'da depremde yıkılan Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti kafilesine mezar olan İsias Otel'le ilgili ceza soruşturması açıldı. Türkiye Cumhuriyeti'nin Lefkoşa Büyükelçisi Metin Feyzioğlu, Adıyaman Cumhuriyet Başsavcılığı'nın otelle ilgili ceza soruşturması açtığını, enkazdan numuneler alındığını ve adli sürecin başlatıldığını açıkladı. Bu arada İsias Otel soruşturması kapsamında 4 kişi gözaltına alındı.
Bakanlar Kurulu depremde zarar gören kişilerin tazmini, rehabilitasyonu ve her türlü ihtiyaçların karşılanması konusunda bir dizi karar üretti. Bakanlar Kurulu'nun hazırladığı yasa gücünde kararname ile her türlü maaştan %1'den başlayarak %5'e varan orana kadar kesinti yapılacak. En az kesinti 30.000 TL'ye kadar olan brüt maaşlardan %1 olarak, en yüksek kesinti ise 75.000 TL bir kuruş ve üzerindeki maaşa %5 olarak uygulanacak. Bakanlar Kurulu deprem felaketi sırasında ülkeyi temsilen spor müsabakalarında bulunan ve yaşamlarını yitiren öğrenci ve görevlilerin görev şehidi olarak kabul edilmeleri için gerekli yasal düzenleme çalışmaları da yaptı. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti, Türkiye'deki deprem felaketinin yaralarının sarılması için tek yürek oldu. 40'ın üzerinde sivil toplum örgütü Kıbrıs Türk Dayanışma Platformu'nu oluşturdu. Başbakanlık ve hükümetin de destek verdiği oluşum, Türkiye'deki depremzedeler için 1000 konteyner konut yapılması için protokol imzalandı. Başbakan Üstel, deprem felaketinde yaşamını yitiren çocukların ailelerinin de onay vermesi halinde köyün adının Kıbrıs Türk Şampiyon Melekler Köyü olacağını söyledi. Üstel, köyü her şeyiyle biz üretip biz yapacağız. 1000 konutlu köyümüz 5000'e yakın insana ve özellikle çocuklara sıcak yuva olacak dedi. Cumhurbaşkanı Tatar da acımız büyük, konteyner konut evlerinin yapılması hayırlara vesile olsun dedi. Türkiye Tek Yürek kampanyası ortak yayını yapıldı. Ortak yayına Türkiye, Azerbaycan ve Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti başta olmak üzere, BRT olmak üzere birçok televizyon ve radyo kanalı katıldı. Kampanyada 115,1 milyar TL bağış toplandı ve 9 milyonu aşkın SMS gönderildi. Yayına katılan Türkiye Cumhurbaşkanı Erdoğan, bir yıl içinde konutları tamamlayacak ve sahiplerine teslim edeceklerini söyledi. Cumhurbaşkanı Ersin Tatar da telefonla katıldığı kampanyada 3 aylık maaşını bağışladı. Tatar, bu deprem nedeniyle yüreğimiz parçalandı. Kıbrıs Türk halkı her zaman olduğu gibi anavatan Türkiye ile birlikte dedi.
Kampanyaya katılan BM Genel Sekreteri Guterres de tüm dünyayı destek olmaya çağırdı. Kıbrıs Türk Mühendis ve Mimar Odaları Birliği deprem konusunda basın toplantısı düzenledi. Toplantıda Adıyaman'daki İsias Otel enkazından numuneler alındığını, laboratuvar sonuçları çıktığı zaman gerekli teknik raporun hazırlanarak önümüzdeki hafta hem hükümete hem de kamuoyuna sunulacağı açıklandı. Özellikle Tuzla, Long Beach ve Gaziveren gibi bölgelerde sorunlu zemin yapılarına işaret edilerek bu bölgelerde inşaatların çok daha dikkatli yapılması gerektiği uyarısında bulunuldu. Sağlık Bakanlığı Türkiye'deki depremin ardından oluşan psikolojik travmalara destek olmak için psikososyal müdahale programı başlattı. Program çerçevesinde ilk olarak İskele ve Gazimağusa'daki öğretmenlere uzman psikologlar tarafından eğitim verilecek. İhtiyaç duyulması halinde diğer kurum ve kuruluşlara da destek sağlanacak. Limasol direnişinin 59. yıl dönümü. Limasol direnişi ve direnişte şehit olanlar Girne'de düzenlenen törenle anıldı. Törene katılan Cumhurbaşkanı Ersin Tatar, Kıbrıs Türk'ünün 1974 öncesi yaşadıklarının asla unutulmayacağını ve o günlere asla geri dönmeyeceğini belirterek mücadelenin sürdüğünü söyledi. Tören şehitlerin ruhuna okunan duayla sona erdi. Güney Kıbrıs Rum Yönetimi yeni başkanını seçti. Güney Kıbrıs Rum Yönetimi'nde başkanlık seçiminin ikinci turu yapıldı. Seçimde bağımsız aday Nikos Christodoulidis oyların %51,92'sini alarak seçimin galibi oldu. Diğer aday Andreas Mavroyannis ise %48,8 oranında oy aldı. Engelsiz Haber Bülteni'ni izlediniz. Hoşça kalın.